Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar F C Mobile'da böyle bir kadromuz var. Hani kadromuzun son halinde sizlere gösteriyorum. Hani bu kadromuz hakkında hangi oyuncuları almalıyız, ne yapmalıyız, hani yorumlara yazarsanız da sevinirim. Şimdi arkadaşlar ben bu kadroda e, bir sol bek de sıkıntı görüyorum. Hemen sizlerle beraber e, pazar diyorum, arama diyorum, pozisyon diyorum. Zaten sol bek'i işaretlemişim. Bir arama diyelim bakayım. Sol bekte iki yüz otuz dört e, M paramız var. Yani sol beke e, kimi alabiliriz? Bir bakalım hocam hızlı bir şekilde. Şimdi Mendy dört yüz otuz iki M diyor. Di Marco yüz yetmiş bir M. Aslında Cancelo iyiymiş. yüz üçlük. iki yüz on dokuz M. Zaten yukarılardakilere e, paramız yetmeyecektir. E, Grimaldo var. Yani şöyle hızlı bir şekilde bakıyorum ama şu an yani içime ak-, hani içime sinen, aklıma yatan oyuncu Cancelo ya hocam. Acaba Tavares nasıldır? Estupiñán zaten paramız yetmiyor Estupiñán'a. Hocam ben Cancelo'yu aldım ya. Hadi bakayım onayla diyelim. Oldu mu? Ve direkt aldık. Çok iyi be. Ve Cancelo da kadromuza hayırlı uğurlu olsun. Yerleştirelim hocam kadroya. Hemen şöyle. Cancelo nerede? Cancelo. Oo, ve yüz altı gen olduk. Çok iyi. Cancelo ile beraber yüz altı gen olduk. Hemen Cancelo'ya da bir antrenman basalım hocam. Bir dakika. Burada oyuncumuz var mı acaba, e, antrenman aktarabileceğimiz? Kimmich var. Kimmich'i zaten oynatmıyoruz. Hani beğendiğimde bir oyuncu değil. Pardon, pardon. Niye böyle bir şey dedi? Gene aktaramadık hocam. Bir dakika. Şuradan Llorente'ye aktarsak olmadı. elli puan yetersiz dedi. Şuradan hemen antrenman diyelim o zaman. Antrenmanda kimi Paredes'i feda ediyoruz hocam.
Derece yükselt dedik. Mascherano'muzu da verdik. Ve Cancelo'yu da yüz dört yaptık. Beceri puanları diyelim. Dengeli diyelim hocam. Ve çok iyi. Kadromuzun da son halini sizlere gösterip, ya kadromuz son hali hani bu şekildedir arkadaşlar. Hani yorumlara da yazarsanız sevinirim. Daha iyi hani hangi oyuncu almam gerek veyahut da dizilişi ha-, nasıl yapmam gerek. Hani onlara da yorumlar yazarsanız sevinirim. Videoyu izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.